Kıymetli Habersizsiniz kanalı izleyicileri, gündemden, dünyadan, nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Lütfen izlemiş olduğunuz videoların altına kısa da olsa yorum yapmayı, bir sonraki videolarımızda bizlerle birlikte olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ermenistan'ın bin dokuz yüz doksan üçte işgal ettiği Kelbecer iline yirmi yedi yıl sonra giren Azerbaycan askerleri kent merkezine bayrak dikti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan ile Ermenistan'ın imzaladığı ateşkes gereği Ermeni silahlı güçlerinin yirmi beş Kasım'da boşalttığı Kelbecer'in görüntülerini yayımladı. Kayıtlarda kentteki yapıların tahrip edildiği, yakıldığı ve çok sayıda ağacın kesildiği görülüyor. Kent merkezindeki sağlam kalan binalardan birine gelen Azerbaycan askerleri etrafı temizledi ve binaya bayrağı astı. Şehre giren askerlerin komutanı binanın önünde Cumhurbaşkanı Aliyev'e hitaben, "Sayın Başkomutanım, Azerbaycan bayrağı Kelbecer kentinde dalgalanmaktadır. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Başkomutan, Karabağ Azerbaycan'dır" şeklinde konuşma yaptı. Azerbaycan ordusunun yirmi yedi Eylül'de başlattığı operasyonda beş kent merkezi, dört kasaba, iki yüz seksen altı köyün kurtarılması üzerine Ermenistan yenilgiyi kabul etmiş, işgal altındaki Ağdam, Laçin ve Kelbecer illerini de boşaltacağı taahhüdünü vermiş idi anlaşmayla birlikte. Evet sayın seyircilerimiz, Ermenistan ateşkes gereği yirmi Kasım'da Ağdam'dan, yirmi beş Kasım'da da Kelbecer'den çekilmiş idi. Azerbaycan'ın batısında, Ermenistan sınırında Dağlık Karabağ'ın kuzeybatısındaki Kelbecer bin dokuz yüz doksan üçte Ermenistan tarafından işgal edilmiş idi. Tam tamına yirmi yedi yıl sonra Kelbecer yine Azerbaycan'ın, Kelbecer yine Türk ordusunun. Ermenistan'ın kırk dört günlük ikinci Karabağ Savaşı'nda yenilgiyi kabul ederek yirmi sekiz yıldır işgal ettiği Azerbaycan topraklarından geri çekilmesi sürecinde sınırda yer alan altın madeni Erivan cephesinin harekete geçmesine neden oldu. Rusya'yı garantör olarak gören Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, önceki gece Vladimir Putin'i iki defa arayarak on Kasım Üçlü Anlaşması'na rötuşlar yapılmasını talep etti. Kelbecer reyonunu üç gün önce geri alan ve Ermenistan ile doğrudan sınır komşusu olan Azerbaycan'ın anlaşmaya göre sınır bölgesinde Rusya'ya ait Geopro Mining Gold şirketinin verimli altın madeninin bulunduğu alanın bir kısmını teslim alması gerekiyor. Azerbaycan birlikleri yirmi altı Kasım günü madenin bulunduğu sınırdaki Sot kasabasına dayanarak altın madeninin ortasına kadar ilerledi. otuz yıl öncesine ait haritaya göre sınır bu madenin ortasından geçiyordu.
Sınırda altın madeni krizinin patlak vermesiyle gece yarısı telefona sarılan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Rusya Devlet Başkanı Putin ile iki defa telefon görüşmesi yaptı. Temaslar hakkında bilgi veren Ermenistan hükümeti, Paşinyan ile Putin üçlü anlaşma maddelerinin hayata geçirilmesini detaylı bir biçimde ele aldı. Ermenistan-Azerbaycan sınırının doğru çizilmesi, Laçin koridorundaki durum, barış gücü faaliyetleri ve rehine takası meseleleri ele alındı açıklamalarını yaptı. Ermenistan Savunma Bakanlığı ise iki ülke arasındaki altın madenine gelen Azerbaycan Birliği'nin şimdilik geri çekildiğini ve probleme ilgili ülke siyasi yönetimler tarafından çözüm bulunacağını dile getirdi. Kıymetli Habersizsiniz kanal izleyicileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.